Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anam ne olmuş lan ekrana? Heh. Ne olmuş lan? Neyse arkadaşlar. Ne yaptınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sürekli okula gittiğim için video çekemiyorum şu anlık. O yüzden acele etmeye çalışıyorum. Ödevlerim de var aslında. Şimdi arkadaşlar ölmeme challenge yapacağım. Fake'le. Yeni çıkmıştı zaten. Hadi başlayalım. <coughs> Biraz hastayım arkadaşlar. Kış geldi sonuçta.
It's time.
Kış geldi tabii.
Okay. Challenge accepted.
Kışın hasta olacağız. Yani.
Okay.
Leon'a bak.
Challenge accepted.
Hop. Arkadaşlar birinci olursam ne olur beğenin ya. Abone olup beğenin, tamam mı birinci olursam? Tamam mı arkadaşlar? Abone olun ki ben de bir artık level atlayayım ya. <laughs> Siz anladınız arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olursa söz verin, abone olun ve like atacaksınız. Söz mü? Ne arkadaşlar? Arkadaşlar burada Emz var. Ve Emz'e dalamadım. Kraliçe ismi adamın. Hayır. Arkadaşlar bir tane daha tur atalım. Zaten iki tur hakkım var.
Okay. Challenge accepted.
3 turda da kaybedirsem abone olup like atmayacaksınız. Söz mü? Tamam mı? Hadi arkadaşlar ben hızlandırayım.
It's time for some action.
Tamamdır kanka.
Okay.
Arkadaşlar.
Challenge accepted.
<laughs>
<laughs> Geology rocks. A worthy adversary.
Arkadaşlar. Aa arkadaşlar adam arkadaş olduk. Şöyle. Olmuyor. <laughs> Nasıl çektiyse.
Okay. Challenge accepted.
Arkadaşlar daha bak. Arkadaşımı kesiyor. Ey bırak lan onu. Bırak lan.
Okay.
Arkadaşlar arkadaşım bu.
Geology rocks.
Bak.
Uy, dur şunu tamamlayayım. Arkadaşlar bu kötü bir hit yaptı. Hop. Tamam devam. Nita. Hop. Arkadaşlar birinci olursam zaten bitiyor. Oradasın. Can aldığını gördüm. Hadi ya, almam lazım. Yoksa abone olup like atamazsınız. Mecbur bunu yapmam lazım. Ödüm patladı. Son hak. İkinci olduk. Son hakkım arkadaşlar. Evet, sizce ne yapayım arkadaşlar? Arkadaşlar sizce hangi karakterimi tahmin edin, ne olur izlemeyiniz. Çabuk video durdur. Tabii olmaz. Ya oğlum. Arkadaşlar 4 olsun ya. Ne olur please. Bunlar sürekli beni kesiyor. Bugün olmayacak. Arkadaşlar kim olayım ki? Kim? Sürekli beynim karışıyor. Arkadaşlar şimdi en aşağı seçersem yani. Pıs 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 keserler kesin. Hadi. Otis. Oğlum Otis Otis. Bu. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar Otis bana küçük kutudan çıktı. Oha Shelly. Shelly file şey aldı ya arkadaşlar, gördünüz mü Shelly? Tek sandık abla. Amaç bu. Birinci olmam lazım yoksa arkadaşlar abone olup like atmazlar. Hello. Oğlum ya Shelly. Mis gibi. Aferin lan Brock. Hem de tabutçu Brock. Aferin, teşekkürler. Ama bana dalma. Dalma bana.
Ne olur please. Ne olur arkadaşlarım bana beğenmez. Bak senin sana da o aksesuar çıkarmış. Akıllı bırak. Arkadaşlar, ikinci olduysam da abone ol, like atın ne olur ya. Ben yeni kanal açmışım zaten. Mortis da olabilir. Anam, ikisini de buldum la. İkisini de. Ateş ettim, buldum. Ya arkadaşlar, Colette miydi bunun ismi? Kardeşim de vardı ama hesabı silindi. Gelme Brock. Sokarım lan, Baldi gibi at. Aksesuar. Şok. Hadi ya, birbirimizi Heh. Arkadaşlar bakın. Sonunda yaptım. Abone olup like atar mısın ya? Ne olur arkadaşlar, abone olup like atın ne olur. O kadar yaptım, sonuncu da yaptım arkadaşlar. Ne olur abone olun. Şimdi kapatıyorum, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ne olur.